Gece saat on buçuk on bir arası. Tekrar yine bir sağım sonrası hayvanlarımıza, kızlarımıza yemlerini koyuyoruz. Yesinler diye ve şu şekilde size de göstereyim. Kızlarımın her türlü sosyallikten yararlanıp yemlerini güzel yesinler diye canlı müziğimizi de hiç abartmadan gece <coughs> serenaj şeklinde kızlarıma devam ettiriyorum. Bunu çok yakında sizinle beraber canlı canlı da çekip göstereceğim. Şu anda ancak bu kadar, çünkü cep telefonuyla çekiyorum ve bir elimle gitarı tutup bir elimle de kamerayı tutmak, yani telefonu tutmak zorunda kalıyorum. Bu şekilde. Ve evet, ileriki günlerde aynen bu şekilde canlı yayında sizinle beraber hem şarkımızı söyleyeceğiz, hem gitarımızı çalacağız, hem de kızlarımızın yemek yemesini seyredeceğiz ve bazı bilgiler de sizlere vermeye gayret göstereceğim. Bildiğimce tabii. Yani kendimce, bildiğimce tecrübelerimi aktarmaya çalışacağım. İnşallah faydalı bir şeyler söylemiş oluruz. Tekrardan hepinize şimdilik iyi akşamlar. Yine bir şey olursa tekrardan çekime devam edeceğim. Şimdilik Allah'a ısmarladık.